Tatil dönüşlerinde ne kadar sigara, içki, altın, hediye getirebilirim gümrük ödemeden? İçeriğimiz Köln Zümra Juwelier katkılarıyla hazırlanmıştır. Eğer Almanya'ya uçakla geri dönüyorsanız bunun limiti kişi başına dört yüz otuz euro. Eğer araç ile ya da tren ile Almanya'ya geri dönüyorsanız bunun limiti üç yüz eurodur. on beş yaşın altındakiler için de bunun limiti yüz yetmiş beş eurodur. Tam olarak iki yüz sigara getirebilirsiniz. bir litre içki, alkol eğer yüzde yirmi iki alkol oranını aşıyorsa, iki litre alkol eğer yüzde yirmi ikinin altındaysa alkol oranı o içkilerin. Peki ne kadar nakit getirebilirim? Türkiye'den Almanya'ya girerken on bin euroyu geçiyorsa getirdiğiniz para, bunu mutlaka gümrük idaresine beyan etmek zorundasınız, yoksa bunun cezası yüksek olabilir. Zoll, yani havalandan çıkarken biliyorsunuz orada zaten duruyorlar. Bunu beyan etmek zorundasınız. Türkiye'den gelirken birçok insan ilaç da getiriyor. Türkiye'de çok daha uygun olduğu için. Peki ne kadar ilaç getirmek serbest? Tabii ki bu da limitsiz değil, bu mümkün değil. Avrupa Birliği içinden ya da Avrupa Birliği dışından Almanya'ya geldiğinizde getirdiğiniz ilaçlar kendinize üç aylık yetecek şekilde serbest. Yani tam paket sayısı anlamında serbest bırakılmamış, on paket beş paket değil. Oradaki gümrük memuru evet bu kişiye üç ay bu ilaçlar yeterlidir ya da üç ayı aşmadan ya da üç ayı aşmayacak şekilde yanında ilaç getirmiş. Bu şekilde değerlendiriliyor. üç aylık ilaç getirebilirsiniz. Gıda olarak da kesinlikle Türkiye'den Almanya'ya süt ve et ürünleri getirmek yasak. Yani peynir, sucuk, salam gibi şeyler yasak. Bir de çiçek dalında ya da dalında olmadan her çiçek getirilmiyor. Ama bazıları serbest. Bu şekilde serbest. Saksının içinde olmayacak, toprakta olmayacak. Topraktan arındırıp, kökünü de arındırıp ıslak bir şekilde mendillere sarıp getirebilirsiniz. Bazı ağaç çeşitleri ya da çiçek çeşitleri. Köln Zümra Juwelier'e katkılarından dolayı teşekkür ederiz.